AK Parti Mersin İl Başkan Yardımcısı Hidayet Şeker düzenlenen kahvaltılı basın toplantısında hem ülke hem de kent gündemine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ağır eleştirilerde bulunan Şeker, kentte yapılan çalışmaların hizmetten ziyade makyaj niteliğinde olduğunu savundu.
Cumhuriyet Halk Partili Mersin Büyükşehir Belediyesi ve onun başkanı gerçek manada hizmet yerine makyaj niteliğinde bir takım hizmetlerle vatandaşlarımızın gözünü boyamaktan başka bir şey yapmamaktadır.
Suphi Öner Öğretmen Evi'nde düzenlenen ve AK Parti Mersin İl ve ilçe yöneticileri yanı sıra meclis üyelerinin de katıldığı kahvaltılı basın toplantısında konuşan AK Parti Mersin İl Başkan Yardımcısı Hidayet Şeker, AK Parti hükümeti tarafından bugüne kadar yapılan yatırım ve hizmetlerin Cumhuriyet tarihinde daha önce hiçbir hükümet tarafından yapılmadığını belirtti. AK Parti'nin hizmetteki rakibinin ancak yine kendisi olduğunun altını çizdi. Muhalefet partilerini ülke adına yapılacak birçok yatırım ve hizmetin önünü tıkamakla suçladı.
AK Parti hükümetinin yapmış olduğu hizmet ve yatırımlar geçmiş dönemde görev almış hiçbir hükümetlerle kıyaslanamayacak yatırım ve hizmetlerdir.
Konuşmasında Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Başkan Macit Özcan'ı ağır bir dille eleştiren Şeker, Mersin'e yapılan çalışmaların hizmetten ziyade makyaj niteliğinde olduğunu savunarak kentte asgari oranda yapılması gereken hizmetlerin daha yapılmadığını iddia etti. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin beceriksiz bir ekip tarafından yönetildiğini ve kentin bazı uygulamalarla adeta deneme tahtasına çevirdiğini öne sürdü. Kentin şehir planındaki başarısız uygulamalarından dolayı çarpık kentleşmenin ve düzensiz şehirleşmenin kurbanı olduğunu ifade etti.
Asgari yapması gereken hizmetleri bile yapmaktan aciz bir Büyükşehir Belediye Başkanı mevcut.
Başkan Özcan'ın bir açıklamasında Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yeni hizmet binasını yeni Adalet Sarayı'nın arkasında bulunan Metropol Miting alanına yapmak istediği yönündeki sözlerine de tepki gösteren AK Parti Mersin İl Başkan Yardımcısı Hidayet Şeker, Akdeniz oyunlarını Mersin'e kendisinin getirdiğini dile getirmesi konusunda da Başkan Özcan'a sert sözlerle yüklendi.
AK Parti iktidarı ve onun genel başkanı, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmasa, şahsi kefaletini ortaya koyup taşın altına elini koymasaydı Akdeniz oyunları Mersin'e nasıl gelirdi? Akdeniz oyunları Mersin'e ben getirdim diyeceğine gelmesine benim de katkım var dese bunu saygıyla inkar edemeyiz. Saygıyla karşılarız.
iki bin on dört yerel seçimleri konusunda da iddialı mesajlar veren Şeker, AK Parti Mersin İl Teşkilatı olarak bu gidişe son vereceğiz. Önümüzdeki yerel seçimlerde inşallah Mersin'i AK Belediyecilikle tanıştıracağız. Bir AK Parti iktidarı olarak bir yılın on yıl değil, iki bin yirmi üç yılının ve iki bin yetmiş bir yılının hedeflerini planlıyoruz diye konuştu.
AK Parti Mersin İl Teşkilatı olarak bu gidişe son vereceğiz. Önümüzdeki yerel seçimlerde inşallah Mersin'i AK Belediyecilikle tanıştıracağız.